Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shell Club Smart'ta giriş şifremi unuttum, ne yapmalıyım, giriş şifremi nasıl alabilirim sorularına bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli takipçilerimize gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle biliyorsunuz oturum aç sayfasına giriş yapmanız gerekiyor. Shell Club Smart'ın oturum aç sayfasına gelin. Bilginizi unuttunuz butonu tıklıyorsunuz. Oturum açma sayfasının en altındaki hesap bilginizi unuttunuz. Öncelikle Clubsmart kart numaranızı girmeniz istenecek. Clubsmart kart numaranızı girin. E-posta adresiniz, doğum tarihiniz, gönder butonunu tıklayarak kendi giriş şifrenizin elektronik posta adresinize gönderilmesini sağlayabilir. Ve bu gönderim gerçekleştikten sonra giriş şifrenizi sıfırlayıp yeni şifre alarak Shell Club Smart'ı kullanmaya devam edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.